Görünürde saklanacak yer yokken sonu gelmiş gibi duruyor. Ama bu sivri başlı uşağın bir sürprizi var. He, sürprizi. Adeta bir bok bacağı gibi kayboldu. Bu duruma şahitlik eden şeytan başlı yılan İslam'a yöneldi. He, İslam'a.
Arkadaşlar merhaba, ben atalayDGN. Bugün editörümle iki man Squad olarak karşınızdayım. Videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Ben biraz ileri atladım. Şu arka tarafı al kanka.
Geldim.
U M P buldum.
Aha aşağı adam atladı. Abi çok karıştı. Tepemiz de var.
Gel gel bana gel. Aşağı in.
Neredesin?
Ha buraya. Tamam bekle bekle.
Bekle geldim.
Burayı alalım.
Tepe, tepemizde adam var.
Tamam olsun. Aldım onu. Tepeyi aldım.
Tamam.
Tepeyi ben alıyorum ya.
Al abi de ben si- kit basayım, silah bulayım.
Bunlar öldü. Bir grup öldü burada.
Tamam.
Canım çok, benim canım çok az ya. Bayılttın mı?
Bayıldı abi.
Geliyor, gelmeye çalışıyorum sana.
Yo yo tekti bu burada da. Aha geldi.
Yok.
Üste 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 üste. Bayağı yedi benden o.
Öldü. Öldü.
Oh iyi.
Bu direkt öldü mesela. Şu sağlık çantasını alıp basacağım, bekle. Aa var.
Var adam abi ortada.
Gördüm, gördüm, gördüm. Gördüm. Bekle. Zıp, zıplamaya mı gidiyor? Yo. Sola indi. Şu tarafa doğru indi. Aa bak gidiyor oradan.
Tamam. Aa orada.
Bekle. Aa bir tane araba geliyor. Bir tane de şurada adam var.
Evet.
Aldım onu. İbrahim'i aldım. Arkadaşı gidiyor.
Bir tane şurada motor geçti.
Motorluları vurdum. Motorluların bir arkadaşı kaldı. Bomba atıyorum.
Tamam.
Tarasan oraya bir motorluların olduğu yere. Tamam at sen de yeme.
Ben motorları alıyorum.
Al kanka. Ben bir kit döneceğim, sağlık çantası.
Ben de bir dönse miydim?
Tamam gel buraya o zaman.
Diye düş.
Basma. Basma abi, gerek yok.
Şunu alayım geleyim abi ya.
Onlar bayılttığımız diğer arkadaşı kaldırmaya gidiyorlar. Var ya ayıcıklı olan.
Anladım abi.
Aldın mı?
Yo yo, senin vurduğunu öldürdüm de diğer adamı göremiyorum şu an.
Te- tepedeydi. Gel gel. Aha burada. Gördüm, önümdeydi. Bekle. Yedi. Arkadaşı var. Ayıcıklı bir tane lavuk olacak burada.
Bayıldı. Ayak sesi var.
Var var.
Burada burada ar- arkadaşının yanına gidiyor. Gel abi. Bak orada tepede.
E öl artık.
Aa, önümüzde adam kayanın arkasından çıktı.
Nereye gidiyorsun Rasalgot?
Ras, Rasal mı? Rasul mu? Anlamadım ki.
Anlamadım ki. Araba geliyor. Araba gidiyor. Aa şeye gitti. Bir, bir baygın.
Patlayacak, arabaya vur.
Uhu!
Bir kişi kaldı. Öldü mü hepsi?
Bilmiyorum. on bir kilim oldu. üç kişi öldü galiba.
Üç kişilerdi zaten.
O zaman öldüler. A V M var gel.
Geldi.
Kamuflaj var. Kar bıraktı.
Aha, biri sıkıyor. Biri sıkıyor.
Çık. Bayıldı o ama ölmedi.
Yalandan sıkıyordum zaten.
Ölmedi o.
Adam a- araba var. Aha burada burada.
Diğeri de bak yukarıda. Diğeri de yukarıda bak. Bak burada.
Tamam.
Önümüzde.
Gördüm gördüm. Gördüm. Araya saklanmış.
Vurdum biraz.
Vurmadım ben bilerek.
Bitti. Burası.
Drop'a da gelirler çünkü.
Aynen. Aha geldi birisi.
Nerede?
Bize geliyor. Bize geliyor.
Aynen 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 aynen.
Bayağı yedi.
Laybo.
Bayağı yedi. İndiler. Eve doğru girdiler. Birini aldım. Evin içinde teki.
Ümidini bitirdik. Evdeyim ben.
Biri burada önümde yatıyor. Bir yerde yatıyor. Ha burada burada. Sesini aldım. Birini de aldım.
Bayıldı.
Koyasir'miş adı. Evde adam var ya.
Üst kata hiç bak. Aha, bombayı sen mi attın?
Hayır var demiştim. At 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 bomba at.
Bomba atıyorum eve, attım.
Bak o atıyor ha bombayı da.
Ben atıyorum, ben atıyorum şu an. Girme eve.
Ben de attım.
Kenara. Aha öldü.
Ah. Boşuna attık bombayı.
Dur dur gitme, daha bombalarım var.
<laughs> Araba gitti, araba gitti.
Görüyorum, geliyor bize. Bekle, pus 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 pus.
Hatta geliyor, geliyor.
Yere yat, tam Z yap. Bekle, drop'a kadar gelsinler. Elleme.
Tamam.
üç, iki, bir, başla. Tek miydi o? Tek mi?
Ulan ne tek tek.
Tekmiş lan o. Dur ona bir A V M yapayım o zaman.
Arabanın lastiklerini patlatıyorum. E patla artık.
Tamam yeter, yok ya. Bir tanesi patladıysa. Aa!
Aa içeride başka adam var.
Vurdum onu. Biri bayıldı. Arkadaşı kaldı. Başkası vuruyor onu.
Sis attı.
Başkası vurdu onu. Nerede o? Kilimi çaldı.
Aa araba araba hareket ediyor. Oha oha biri deniyor arkamda. Önlü deniyor. O araba patlar hacım. Aa sağlı sağlı.
Kanka beş elli altın bitti. Hiç kalmadı.
Verebilirim.
Şu öldürdü.
Gel böyle verdim.
Dur dur. Ö- öldürdüğüm lavuğa bakacağım.
Ha, tamam ben bir cam basıyorum şurada.
Aldım beş elli altı. Önüme doğru gelsene. Burada o lavuklar.
Geliyorum. Kit basıyorum hemen bir dakika.
Tamam. Tamam. Ya kilimi çaldı ya. Bak onu da çaldılar bak. Aha gördüm.
Nerede?
Aha bu. Bu çalmıştı.
Aha. Şerefsiz. Abi şuradan biri. Aha orada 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 şurada.
Gördüm gördüm gördüm.
İn.
Kaçtı be.
Yedi benden bir tane. İki kişiler. O bayıldı.
Aldım senin vurdu. Senin aldı, vurduğunu aldım.
Tamam.
O onu kaldıracak. Ben şu baygını öldürmeye gidiyorum.
Arkandayım hemen geliyorum.
Tamam.
Görüşüm yok şu an.
Tamam. Sen benim kilimi çalarsın ha. Al. Keyifli miydi? Bence hiç keyifli değildi.
Gördüm. Kaldırmış.
Kaldırmıştır tabii kanka, normal. Ben şu sollu sana doğru geliyorum yavaş yavaş. Bizim kilimiz... Aha baygın bir tanesi, baygın. Kaldırmamış. Kaldırmamış arkadaşını. Kahpelik yapmış kanka. Bırakmış onu öyle. Harun.
Alan geliyor zaten ya.
Harun.
Mecbur çıkacak.
Ayıp yaptılar kardeşim sana. Ha gördüm. Yanlış görmediysem. Harun Bilgin'le Yunus Bilgin. Like atıp abone olmayı unutmayın kardeşim. Teşekkürler. Hadi görüşürüz. Aha biri sıktı.
Biri sıkıyor. Aynı yerden, evden, evden, evden.
Evden sıktı. Evden, hayır hayır evden sıktı.
Oo.
Dikkat et. Taş cover.
İyi denedin.
Bekle, göreceğim onları. Aldım.
Aldın aldın gördüm. Bir, bir kişi daha var. Onu da ben aldım.
İki baygın.
Ama baygın.
Ama arkadaşları da piyasada yok bu arada. Hiç orada bir hareketlilik yok.
Evet.
Aha gördüm, şurada şurada koşuyor.
Hop aldım beynine. üç.
<laughs>
Var mı? Dördüncünüz nerede?
Yok mu arttıran?
üç baygınları var. iki biziz. Bir tane daha var onlardan kanka.
Lan nasıl yemedin sen?
Son adam mı?
Abi kaldırdılar kaldırdılar.
Ha gördüm gördüm. Gördüm. Onlar bize gelmek zorunda. Alanın dışındalar bu arada. Haberin olsun. Aha. Araba. Dördüncüleri geldi.
<laughs> Diyor ki nasıl bir tarikata düştük diyor şimdi.
Evin içinde. Bir tanesi kaçıyor. Arabalı şöyle gitti bu arada.
Sen ne yapıyorsun kardeşim orada? Sen niye arkadaşları kesiyorsun orada?
O senin vurduğunu öldürdüm abi.
Tamam çok iyi abi.
Bunlar var ya. Bak bir tanesi şöyle arabayla.
Evin içindekine vurdum bir tane.
Bak sol, sol, sollu dikkat et ha. Sollu.
Tamam.
Arabalı çok sollu gitti. O gelecek bize.
Sislediler orayı niyeyse.
Kaçmak için.
Bir baygın verdim ben de onlardan.
Tamam. Hadi bebeğimsin gel bana gel. Aha. Hop. Aa iki kişiler lan.
Aha. Nasıl bir teşkilat la bunlar? Kaç kaç takım kişiler?
Aa, oğlum bunları anlamadım ki biz. Biz kaç kişiyiz? iki, dört kişi. O kaçan o zaman ayrı bir teşkilattı. Ben anlamadım yani.
Da nerede bro? Aha, aha gördüm. <clears throat> Sise girdi sise. Senin baygını vuruyorum da ölmedi ya.
Tamam. Ben sağla bir bakacağım onlara.
Ben sollu gidiyorum alana doğru hafiften.
Ben de
Bence bunları ayrı ayrı tenhada sık- kıstıralım. Abi dayıcım derdin neydi senin ya?
bir tane daha aldım. İki. Bittiler kanka.
Bittiler.
Son bir kişi. Oğlum bunları ne vurduk be?
<laughs>
Bu arada arabayla giden galiba o son kişi de. Bizim araçlar burada.
Ben sanki şu uçta bir tane araba gördüm ha.
Şşt, şşt. Şuradan gelecek bir yüzde doksan da. Ölecek bence alanı. Bize kalmayacak bence.
Bence o zaman gidelim ileri doğru.
Yo gitme, alandayız. Gelecek zaten. Açıktayız baksana. Bize gelecek yani.
Beni vurursa da nereden vurduğunu görürsün artık.
Kanka boş ver, hiç gerek yok gel.
Buradayım burada tamam. Biraz yatır olacağım.
Ölmene gerek yok. O adam alanı ölecek ya da dediğim gibi.
Aa burada burada sürünüyor. Gel bunu vur.
<laughs> Nerede? Orada mı?
Ha sürünüyor şu an. Görüyorum vurmuyorum. Hadi benden sana hediye.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
Şimdi.